Günaydın hanımlar. Size güzel kahvaltı bir pişi, kahvaltı için pişi yaptım. Çok güzel oluyor. Kahvaltıda öneririm yapmanızı. Dereotlu pişi. Mükemmel. Böyle yapıp kızartmasını yapıyorum. İçinde dereotu var. Un, ılık su, maya, süt ve yumurta. Çok toz şeker, bir tutam, bir tutam tuz. Mükemmel oluyor. Herkesin yapmasını isterim. Kahvaltıda 5 dakikalık hemen. Puf böreği böyle. Mükemmel oluyor. Çocukların, torunların seveceği bir şey. Beğendiyseniz bir nokta bir koyarsanız memnun olurum. Küçük bir emoji koyarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Beğeni. Böyle oluyor. Mükemmel bir şey. İsterim her anne yapsın. Sabahleyin torunlarına, çocuklarına, eşine, dostuna. Bir gün de hamurunu yapar çekerim böyle. Evet. Bugünkü videomuz biraz kısa oldu ama ileride daha çok uzun uzun videolar çekmeyi düşünüyorum. Her şeyini, tariflerimi açık açık.